Merhabalar ve geçtiğimiz haftanın, daha doğrusu geçtiğimiz haftanın karışık haberleri bunlar. Biraz ve ilk olarak da Nintendo Switch'te çalışan Elden Ring ile ilgili konuşacağım birazcık. Çünkü insanlar çok şikayet etmişler. Çünkü işte ne bileyim çok fazla yırtım oluyormuş, performans düşüşleri oluyormuş, FPS düşüşü oluyormuş. Ama yani şu andaki gördüğümüz videoda ki dock halinde, bu dock versiyonunda bir sıkıntı gözükmüyor. Ama bazı diğer videolarda da ben şu anda videoyu bulamadım. Twitter'da bir videoydu. Aradım ama tekrardan bulamadım. O videoda mesela döndüğü zaman sağa sola kamerada yırtılmalar oluyordu ve kasmalar oluyordu. O da mesela dock versiyonuydu. Ama bazı insanlar da şey diyor, el versiyonunda birazcık problem var. Dock versiyonunda problem yok. Demek ki optimizasyonu tam olarak şey yapamamışlar henüz. Ve şansa birazcık performans sıkıntıları oluyor ki henüz daha çıkış tarihi 2025'in sonları denmiş olsa bile bir garanti kesin çıkış tarihi yok. Ve bence çıkışa kadar düzelecek bir sıkıntı bu. Yani o kadar da problem edilecek bir durum değil gibi düşünüyorum ben. Ama yani siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok güzel olur. Onları da yapın. Çok güzel oluyor. Çok güzel şeyler onlar. Yeni habere geçelim. Yeni haberimiz ise maalesef ki bahtsız, <laughs> ağzından bir tane güzel laf çıkmayan yöneticimiz Hermen Hulst'tan geliyor arkadaşlar. Gerçekten Jim Ryan'ın sağ kolu olarak yönetime girmiş olup ve Jim Ryan'ın vizyonunu devam ettiren bir kişi kendisi Sony'de, PlayStation'da ve Hermen Hulst demiş ki Concord'daki işte Concord bizim için bir şey değildi, başarısızlık değildi. Biz oradan çok şey öğrendik. Biz oradan daha erkenden başarısız olacaksa bir proje daha erkenden bunu öngörüp daha ucuza bunu mal etmeyi öğrendik dedi. Hadi ya, vallahi mı? <laughs> Diye böyle insan sorası geliyor. Gerçekten 400 milyon, 500 milyon, 400 milyon dolar bu arada iyimser sayı. Pazarlamaları falan var işte, State of Play'leridir falandır filandır. Ve yani bundle'lı Concord şeyi kontrolcüsü falan da ürettiler bunlar. Onları falan da içine katarsak gerçekten yani rahat böyle 500 milyon dolar, yarım milyar dolar neredeyse bir zarar ettirdi. Bu Concord gerçekten şeye, nedir onun adı, PlayStation'a. Yani cidden mi abicim 500 milyar dolar harcayıp mı bunu ön artık şey yapıyorsun yani Ar-Ge'yi bunun için mi kullandın? Ki bir yandan da Bungie'deki işte yönetici olan bu işte abicim Bungie'den 100 kaçtı? 200 kişilik ekibimizin 40'ını kovuyoruz. Aynı zamanda da bir sonraki günde de Lamborghini'mi şey yapıyorum diyen yönetici Bungie yöneticisi emekliliğine ayrılmış. Deniyor ki tırnak içinde emekliliğine ayrılmış. Şöyle bir durum vardı. Bungie ile Sony arasındaki anlaşmada şöyle bir şey olduğu söyleniyordu. Eğer ki bu yöneticiler belli bir süre boyunca halen daha Bungie'nin başında kalıp o işte içeriği birazcık çeki düzen eder ve şey yaparsa, birazcık daha yönetmeye devam ederse çok güzel hisse payı verecekler deniyordu. İşte firmadan pay verecekler deniyordu ve vermişler de görünüşe göre. Çünkü Bungie'yi 2 sene önce falan satın aldılar. Şey bitti. 2 senelik süre bitti ve direkt istifasını verip emekliliğe ayrıldım ben diye böyle çıkış yapması demek direkt bana abicim ben hisseleri aldım, paraları cukkaladım, 2 tane daha araba alıp <laughs> keyfime bakacağım diyor bir nevi. Bungie de ellerinde patladı ki Bungie'ye 3,5 milyar dolar gibi bir şey yatırmışlardı diye hatırlıyorum. 3,5 milyar mıydı? 3,5 milyon dolar mıydı? Çok daha yani hakkı 1.2 falandı. 1.2 milyardı diye hatırlıyorum Bungie'nin. Ama Bungie onu bir de yüksekten gösterip 3,5 milyar dolara satın aldığını hatırlıyorum Sony'nin. Ve gerçekten bu Sony için gerçekten çok büyük bir falso. Çünkü Marathon'un da işte önümüzdeki günlerde tekrardan bir kapalı betasının yapılacağı söyleniyor. Kapalı betadan da ekstra bir öyle bir nasıl denir negatif gün geri dönüş alırlarsa insanlar, daha doğrusu Sony birazcık artık live service'ın altını daha da açacaktır diye düşünüyorum. Ve yani Intergalactic'ten sonra Naughty Dog'a bile live service yaptıracaklardır. Hiç öyle Neil Druckmann bir şeyler yapmak istemesin yani. O Bungie'nin iptal ettiği Naughty Dog işte The Last of Us Online projesini dahi tekrardan bir aktifleştirip ya da Uncharted'ı direktman online bir IP'ye taşıyıp yapabilirler ki online tarafında Uncharted güçlü bir markadır aslında. Uncharted 2'de de olsun, 3'te de olsun, 4'te de olsun iyidir online'ları. Pek çok kişi bilmez ama ilk mesela Fortnite olmadan önce bile, Fortnite'daki bu danslar olmadan önce bile Nathan Drake Uncharted 4'te çok güzel Rasputin dansı falan yapıyordu. Nadine olsun, Nathan olsun, Sully olsun. Uncharted tarafı da iyidir o konuda. Ve yani monetization'ı kolaydır Uncharted'ın, onu söylemeye çalışıyorum. Naughty Dog'un yaptığı online'ların daha doğrusu. Ama bakalım ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten çok ilginç bir duruma girdi Sony şu anda. Aldığı her şey elinde patlıyor adamların. Oyunları düzgün satmıyor. Yani daha geçen gün, hatta durun onu ayrı bir haberi yapayım. Ayrı bir şeye geçelim. Onu da ayrıyeten konuşmak istiyorum çünkü. Evet, Death Stranding 2 konumuz. Yani gerçekten Death Stranding 2'deki ben bu bahtsızlığı, daha doğrusu Kojima'nın gerçekten ne yapmaya çalıştığını anlamış değilim. İnsanlar mesela yurt dışında çok sevildi. Tamam, yurt dışında hayvan gibi sevildi. Türkiye'de sevilmedi. Ama PlayStation Store'un satış verilerine, satış datalarına baktığınız zaman gerçekten çok komik şeyler görüyorsunuz. Yani Death Stranding 2 ilk 20'ye girememiş. Yani PSN'de. İlk 20'ye girememek nedir abicim? Yani ilk 20'ye affedersin Marvel Rivals giriyor şeyle. Microtransaction'la falan yani. Bu gerçekten çok komik bir durum artık arkadaşlar. Yani Death Stranding 2'nin satmıyor olması demek bayağı yani zarar etmeleri demek gibi bir şey oluyor bu. Yani gerçekten ben bunu anlam veremiyorum. Mesela şöyle listeyi açıp birlikte bakalım arkadaşlar. Tamam, ben bunu Twitter'dan aldım ama 16 Ağustos günü biten haftanın yapılmış olduğu şey. 16 Ağustos günü de ne zaman bitiyor? Hemen şöyle bakalım. 2 hafta önce. 16 Ağustos haftası. Tamam mı? Birinci Fortnite, ikinci Call of Duty, 3 Roblox, 4 Battlefield 6 ki ön satışta bu kadar olması Battlefield'çılar için bence o kadar iyi değil. Çünkü bunu gördükten sonra Battlefield camiası, Battlefield daha doğrusu yapımcılara coşup her sene bir tane Battlefield getireceğiz 5 sene içerisinde falan diye böyle bir şeye başladılar ki bu yüzden Need for Speed'in stüdyosu kapatıldı ve Battlefield tarafına geçirttiler. Onlar da Battlefield yapacak artık. Need for Speed iptal oldu ve kapandı gitti artık oyun. NBA 2K25 var. GTA 5 var remastered olarak çünkü microtransaction satıyorlar PlayStation'da sürekli. Marvel Rivals var, Minecraft var, Madden var, WWE var, NFL var. Tekrardan 25'i var bu arada. Hem 26 girmiş hem 25 girmiş arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurun. Apex Legends var, Lies of P var ki indirimde olduğu için burada şu anda bence. EA Sports College Football 26 var. Bu sene çıkmış olan bir oyun bu. Bir de çıkacak olan bir oyun pardon. Bir de Rainbow Six Siege var. Bu da zaten bedava oyun. Bu da zaten microtransaction'lardan kazandırıyor. Arkadaşlar ilk 15'te Death Stranding yok. Şimdi şöyle bir durum vardı. Geçtiğimiz haftalarda da yoktu. Ama şey diye düşündük. Acaba geçtiğimiz haftalardaki verilerde değil de bu haftalardaki verilerde mi çıkacak diye düşünmüştük. Burada da yok. Problem bu. En büyük problem gerçekten gelmiş geçmiş en büyük oyun olarak işte Kojima'nın Magnum Opus'u tarzında pazarladıkları, Sony'nin Magnum Opus tarzında pazarladığı oyunun PlayStation Store'da esamesi okunmuyor arkadaşlar. PlayStation Store'da cidden yani hiçbir şekilde bir esame okunmuyor. Ve şunu da söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta işte Gamescom'da giden ve şey yapan pek çok kişi oldu. Zaten yurt dışında. Ve şöyle bir şey de yaşanmış. Hatta onu farklı bir şekilde sunayım. Haber değiştirelim. Bir sonraki haberde görüşürüz.
Şöyle bir şey yaşanmış. Geçtiğimiz haftaki işte Gamescom'a giden bir kişi 20'den fazla geliştiriciye, indie olsun, AAA sektörde çalışmış olsun, şeyi sormuş. Series S'e optimizasyon yapmak zor mu? Optimizasyon yapılamadığı için mi Series S'te oyunlar çalışamıyor demiş. Ve hepsi hayır, Series S optimizasyon yapmak kolay. Sadece insanlar tercih etmiyor demiş. Ve bu gerçekten büyük bir şeyi gösteriyor, göz önüne sunuyor. Gerçekten insanlar o, yani daha doğrusu developerlara verilen süreler optimizasyon yapmak için yetersiz. Tercih etmiyorlar. Tercih etmiyorlar çünkü o yarı yılda o dönemde çıkacak olan yatırımlarına, daha doğrusu o dönemde aldıkları yatırımın karşılığını verebilmek için daha hızlı çıkarmaları gerekiyor. Ve gerçekten bu da şunu gösteriyor. Arkadaşlar GTA 5 PlayStation 3'te çalışıyordu. GTA RDR2 PlayStation 4'te çalışıyordu. Xbox One'da çalışıyordu. PlayStation 4'e de geçin. PlayStation 4 döneminde Xbox One'dan çok daha güçlü bir konsoldu. Xbox One TV özellikleriyle birlikte satışa çıktığı için o kadar güçlü bir konsol değildi aslında döneminde. PlayStation 4'e göre güçsüzdü. Durum şuna geldi. Xbox One'da RDR2'yi 30 FPS çalıştıran Rockstar Series S'te de GTA 6'yı 30 FPS çalıştırır arkadaşlar. Ha şöyle bir durum var. MGS 3'teki gibi eğer optimizasyonu umursamazlarsa 30 FPS çalışır ama PlayStation 5 Pro'da 60 FPS çalışacağı garantisi yok. Bundan dolayı da ben her zaman şey diyorum, eğer ki sadece bir GTA 6 için konsol alacaksanız gidin Series S alın. Çünkü en düşük, yani ulaşabileceğiniz en ucuz konsol Series S ve Series S'te bu oyun çalışacak. Yani çalışmasa zaten Xbox'a gelemiyor. Ya da çalışmayı tercih etmezse Xbox'a gelemiyor. O çalışmayı tercih etmemek durumu da Baldur's Gate 3'te ve Wukong'da gördük zaten. Baldur's Gate 3'te adamlar split screen özelliğini kapatmak istemediği için Series S'e getiremediler. Wukong'da da büyük ihtimalle PlayStation'da bir anlaşmaları vardı ve ondan dolayı getirmediler. Yani Series S gerçekten şu anki konsolların aslında olması gereken versiyonu gibi bir şey. Çünkü bir, zaten şu anki PlayStation 5 de yetersiz kalıyor. PlayStation 5 Pro çok saçma bir şekilde optimizasyon edilmediği için MGS 3'te çok kötü. MGS 3 Delta'da çok kötü performans veriyor. Ve gerçekten bu kadar saçma bir nesil daha görmedim ki oyun yok. Yani first party oyunlar çıkmıyor. First party oyunlar çıksa dahi platformda satmıyor. Bundan dolayı da first party yatırımları firmaların azalıyor ve AAA'ye geçiyorlar. Ve Helldivers 2 bugün Xbox'a geldi. Gears of War Reloaded da PlayStation'a geldi.
Exclusive dönemi bitmiştir. Konsol savaşı garanti bir şekilde bitmiştir. Ben Helldivers 2 oynamaya kaçarım. Oradan da akşamda Gears of War Reload'u da geçerim. Haydi bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorum da atarsanız sevinirim. Bay bay.